5. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 5. sınıf Arapça 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Harfleri hareketlerine göre grupların altına yazınız. Evet, şimdi arkadaşlar harfleri bir okuyalım. Fi, V, T, T, Ü, K, Z, Ra, N, Li, Z, H ve Ş. Şimdi burada üstün, ötre ve esre. Üstün E, A okutturuyor. Yani ince harfleri E, kalın harfleri A okutturuyor. Ötre kalın harfleri U, ince harfleri Ü okutturuyor. Esre de ince harfleri İ, kalın harfleri I olarak okutturuyor. Şimdi buradaki harflerin hareketlerine göre şunlar hareke, buradaki harfler de harekeli. Nereye uygunsa oraya yazıyoruz. Şöyle yapabiliriz. Mesela fi harfi buraya yazıyoruz. V harfinde üstün var. Buraya yazıyoruz. T harfinde esre var. Buraya yazıyoruz. T'de üstün. Buraya yazıyoruz. Şu çizgiyi harf kabul edelim. Üzerindekiler üstün oluyor. Altındaki de esre oluyor. Ü buraya. K buraya. Z buraya. Ra buraya, Nü buraya, Li esre olduğu için buraya, Z buraya, Hay esre ve kalın hay diyoruz. Yani hi olursa kalın olur ama bunda da kalın sesi var. Ş de arkadaşlar üstün olduğu için onu da buraya işaretliyoruz. Evet, üstün olanları buraya yazdık. Esre olanları buraya yazdık. Ötre olanları da buraya yazdık. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerin Türkçe anlamlarını altlarına yazınız. Kerriri, kerrir. Şimdi arkadaşlar kerriri, kerrir. Türkçe'de karşılığı aynıdır. Tekrar et. A'id, a'idi de diyebiliriz. Tekrar et, tekrar et. Bu niçin kerrir? Burada kerriri, yani burada ne var? Bir y var. Burada yok. Neden? Şundan dolayı. Müennes, muhatap eğer ki müennesse, yani bir bayansa, bu çocuk dahi olsa bu şekilde kullanılır. Erkekse bu şekilde kullanılır. Yani şuradaki erkeğe bunu, buradaki bayan çocuğa, kıza da bunu kullanamayız. Burası bayanlara ait, burası erkeklere ait. Ne demek? Kerrir, kerriri, tekrar et, tekrar et demek. Evet, üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdaki harfleri örnekteki gibi harekelerine dikkat ederek uzatılmış halini yazınız. Uzatılmış dediğim met halini, yani E, B, T, F, C gibi.
Şimdi görüyoruz. Mesela burada da misal verilmiş. B, B, C, C, D, D. Bu şekilde. Met harfleri 3 tane. Vav, ya, elif. Burada üçü de var işte. B, C ve D. Peki burada nasıl okuyacağız arkadaşlar? Burada ne var? Esre var. Bunu yanına ne getireceğiz? Bunun yanına burayı şuraya işaretliyoruz. Yani nasıl ki G, I sesi veriyorsak burada aynısını R diyeceğiz. Buna üstün olduğu için va, elif gelecek yanına. Ne olur o zaman? Yani bu şöyle oluyor arkadaşlar. F olacak. Yanına elif gelecek. Şurada olduğu gibi. Evet. Sonra U. Bunda da ötre vav. Vav gelecek yani. O zaman ne olur? Ku olur. Şuradaki vav'ın burada olduğunu kabul edin. Onun için böyle işaretleyelim. Burada ne var? Ötre var. Yine buradaki vav buraya gelecek. Q olur. L elif gelecek. Yanına üstün olduğu için L diyoruz. Mi Y gelecek. Mi olacak. Ni esre olduğu için Y gelecek. Ni olur. Burada yine vav gelecek. V olur. Burada yine elif gelecek. Şöyle ne olur? Y. O zaman Ri, F, Ku, Q, L, Mi, Ni, V ve Y diye okuyoruz. Evet, yani elif geldiği zaman E, B, T diye uzatıyoruz. Y geldiği zaman I, B, T diye uzatıyoruz. Vav geldiği zaman da Ü, B, T, S, C diye uzatıyoruz. Kısaca yani met uzatılmış hali harflerin bu şekilde. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Aşağıdaki harfleri örnekteki gibi harekelerine dikkat ederek uzatılmış halini yazınız. Evet, şimdi örnek şurası arkadaşlar. Fi, B ve Tu. Şimdi B, Tu ve Du diyelim ve fi. Ne var burada? Elif, vav, ya. Vav, ya, elif harfi met. Yani uzatan harfler 3. Herhangi bir harften sonra eğer ki bu harflerden biri bitişirse o harfi uzatırız. Elif bitişmiş B diyoruz. Vav bitişmiş yani ondan sonra gelmiş Tu diyoruz. Y bitişmiş Fi diyoruz. Peki biz diğerleri nasıl okuyacağız arkadaşlar? Şimdi üstünlü olduğu zaman elif geliyordu. Onu buralara yazacağız ama şimdi çok vaktimizi alacağı için yazmıyoruz. Ama şöyle gösterebiliriz. Elif, vav, elif gelecek buraya vav'ın yanına V olacak. T esreli olduğu için arkadaşlar ne gelecek? Esreli olduğundan dolayı Y gelecek. O zaman bunu nasıl okuyoruz? T T diye okuyoruz. Şöyle gösterelim. T'nin yanına elif gelecek. T olacak. Ü'nün yanına vav gelecek. Ü olacak. Bunun yanına elif gelecek. K, Zu, Ra, Nü, Li, Zü, Hi, Ş, İ, B, H, G, burada biraz karıştı ama Lü, burada üstün var. Ta, böyle bir kaldıralım. Tekrar yazalım. Evet, şurada kalmıştık. Tu, A, Gu, Yi, Sü ve Z. Dikkat edeceğimiz şu arkadaşlar. Şimdi mesela şu ne? Z. Bunu nasıl uzatacağız? Aynı sesle Z. Vav geliyor yanına. Bunu H'ye geliyor. Buna da elif geliyor yanına. Üstünlü bir şekilde uzatacağız. Yani Ş diye. Evet, bunları buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi vaktimiz çok alacağı için ama biz işin yani buradaki sorunun mantığını anladığımız zaman yazmaya gerek yok. Çünkü sınavlarda farklı harflerde çıkabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki selamlaşma ifadeleri verilmiştir. En uygun olan cevaplarla rakamları kullanarak eşleştiriniz. Evet, bunu şöyle yapıyoruz. Merhaban, merhaba veya ehlen diyoruz. Keyfe halük, nasılsın? Ene bi hayır elhamdülillah. Burası karşısı yani. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahun nur. İlellika, ma'asselame. Görüşmek üzere, görüşmek üzere veya hoşça kal. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Buradaki eşleştirmeler bu şekilde. Yani bu şöyle arkadaşlar. Mesela birisine merhaba dediniz, o ehlen diyor. Siz keyfe halük dediniz. Karşıdaki ene bi hayır elhamdülillah diyor. Sen sabahul hayır diyorsun. O sabahul nur diyor. İlellika diyorsun. O da ma'asselamet diyor. Esselamu aleyküm diyorsunuz. O da aleykümselam diyor. Burası bu şekilde arkadaşlar. Evet, elhamdülillah ene bi hayır cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bugün iyi değilim. Ben iyiyim Allah'a şükür. Sen iyisin, şükürler olsun. Senin adın ne? Evet, elhamdülillah ene bi hayır cümlesinin anlamı arkadaşlar hangisi? Bunu şöyle yapıyoruz. 6. soruyu size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına arkadaşlar 6 A, B, C, D yani şuradaki elhamdülillah ene bi hayırın karşılığı buradan hangisi?
Onu ne yapıyoruz? Yazıyoruz. A, B, C veya D diye yorumlar kısmına yazıyoruz. 6. soru size ait. Bakalım ilk 3 kişi kim olacak? Evet arkadaşlar, kısaca bu şekildeydi. Şimdi kanalımızın tanıtımını yapıp 5. sınıfa ait neler var kanalımızda onları görelim. Sonra videoyu bitirelim inşallah. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi, gördüğünüz gibi. Buradan oynatma listelerine tıklıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar 5. sınıf yazılı soruları var. Burada 20 video var. Şu anki video 21. video. Böyle aşağıya iniyoruz. 5. sınıfa ait başka ne var bakalım. Yani diğer sınıflarda var arkadaşlar. Arapça ders kitaplarının tercümesi bizim için önemli olan 5. sınıf. Buraya tıklayalım. Evet, 27 tane video var 5. sınıfa ait. 1. ünite 1. ders diye başlıyor. 6. ünite 3. ders diye biter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 202 sayfa. Bu reklamları atlayalım arkadaşlar. Onları geliyor otomatik olarak YouTube koyduğu için onları ilgi alanınıza girirse tıklarsınız. Girmezse onları atlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 27 video var. Tercümeyi bu şekilde yaptık. Mesela el huruf harfler, el asvat sesler, harfler. Et-dersul evvel birinci ders size kolaylık olsun diye Arapça, Türkçe neyi ekledik? Tercümesini ekledik. Arapça cümlelerin, ifadelerin altlarına mesela şurada bir duralım. Burada harfleri yazmışız. İsteme dinle ilel esma el huruf harflerin isimlerini ve ayta ve onları tekrar et gibi bu şekilde ne yapmışız arkadaşlar? Buralara yazmışız size kolaylık olsun diye. Evet, ikinci videonun çekimi böyleydi. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Selametle kalınız.